Layloncu geldi.
Salim! Salim! Ben sana dedim, bu kızlar başımıza iş açacak dedim. Psikopat gitmiş adam bıçaklamış.
Ne? Ne diyorsun sen Pervin?
Bakkalın oğlu Berkant var ya, onu deşmiş. Polis her yerde Asiye'yi arıyor.
Benim kızım niye böyle bir şey yapsın ki?
Bilmem artık. Elin herifiyle arasında ne varsa. Bak, korkudan Mine'yi arattırıyor. Söyle bir daha gelmesinler. Polis falan istemem evimde. Huzurumu bozmasınlar.
Allah cezanızı versin. Ulan ne yaptınız gene siz?
Beyefendi ben polis memuru Timur. Asiye Alsancak'ın babası mısınız?
Evet benim amirim.
Şimdi olay mahallindeyiz. Kızınız intihar etmiş. Başınız sağ olsun.
Salim! Salim iyi misin? Kimdi o telefondaki söylesene. Salim! Salim neyin var?
Kızım. Kızım.
Salim! Ne oldu cevap versene.
Doğum yeri İstanbul. Kütüğü Ankara'daymış. Ana adı Nedret. Anası babası arar şimdi bu kızı. Yazık ya. Öldüğünü de bilmeyecekler.
Ah canım, vicdan mı yaptın şimdi?
Ben ne vicdan yapacağım be? Ben mi attım kızı uçurumdan aşağı?
Ya.
Bana bak, birileri peşine düşer mi bu kızın?
Bilmiyorum, annesi ölmüştü. Babası da yoktu galiba. Anneannesi de varmış ama görüşmüyor muymuş, neymiş bilmiyorum.
İyiymiş. Hadi be!
Ya tamam. Al. Ver şu telefonu. Görüntüyü sileceğim, ver.
Kaç para var orada?
1500 ver hadi.
1500 etmez, 50 istiyorum.
Ne? 50 mi?
50 diyorum 50. Yeni Türk lirasına göre 50 bin yani. Aldı mı kafan yoksa yazıp mı vereyim?
ATM'den çekemem ben şimdi o kadar para. Ya bankaya da yetişemeyiz. Kapanmak üzere.
Emlak kralı dedenden iste o zaman.
Dedem hayatta vermez o parayı. Tamam bekleyelim, bankalar açılsın, yarın veririm.
Aptal mı var lan senin karşında? Yarın verecekmiş. Hadi diyelim yurt dışına kaçtın sonra ara Çetin Bey'i bul. Yok öyle bir şey. Yarına kadar buradayız. Hiçbir yere bırakmıyorum seni. Çeker bankadan verirsin yarın.
Of! Yürü hadi, dayımdan isteyeceğim. Yürü.
Aferin. Akıllı ol böyle.
Dayıcım. Dayıcım konuşmamız lazım.
Acelem var, evde konuşuruz.
Acil ama.
Dayıcığım hastaneye gidiyorum. Şantiyede kaza olmuş. İşçilerden birinin durumu ağır.
Ama benimki önemli.
Ne?
Bana para lazım.
Bu mu önemli Çetin? Orada adamın biri ekmek parası için canıyla uğraşıyor. Sen kim bilir hangi züppelik peşindesin.
Ya yok yani züppelik gibi değil de.
Anlamıyorsun değil mi aradaki farkı Çetin? Anlamıyorsun. Gerçi kabahat sende değil. Kabahat sana empati duygusunu aşılayamayan bizde.
Yok empati gibi değil de.
Tamam Çetin, tamam. Akşam evde konuşuruz, ne gerekirse veririm, olur mu?
Tamam. Çok sağ ol. Dayım da vermedi.
Kimsecikler sevmiyor muymuş bu çocuğu? Ah, canım ya. Oğlum senin de hiç kredin yokmuş. 3 kuruş parayı toplayamadın. Ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum. Dedemin kasasından çalacağım.
İyi.
Sonunda hırsız da oldum ya.
Ulan cinayet işledin sen. Hırsızlık mı ağrına gitti?
Kazaydı o be, kazaydı.
Ya yürü git hadi be.
Lan nereden çattık ya?
Ya usta durum nasıl?
Ameliyata aldılar beyim, bekliyoruz.
Ya neden baret takmıyorsunuz usta? Ben size bunun için özel eğitim aldırmadım mı?
İhmal etmiş beyim.
Ailesine haber verdin mi?
Sizi bekledim.
Hadi ara hemen hadi. Ara ara çabuk.
Mine Hanım, tekrar ediyorum. Otostop yaptınız, sonra arabadan indiniz. Ablanız kendisini uçurumdan aşağı attı. Başka bir gören oldu mu?
Yok, olmadı.
Peki biraz burada bekleyin.
İyi misiniz?
Çok korkunç şeyler oldu. Çok korkunç. Birazcık umudumuz olsaydı. Küçücük bir umut. Bunlar başımıza gelmezdi. Niye sıkıştırdı hayat bizi bu kadar? Niye?
Cevabını bilebilsek.
Ablam gitti. O yok artık. İyi mi yaptı, kötü mü yaptı? O kadar karışık ki her şey.
Ne denir bilmem ki. Zor bir durum. Başınız sağ olsun.
Asiye.
Babam, babam.
Asiye.
Ben babama nasıl söyleyeceğim? Ablam öldü nasıl derim ben babama?
Şimdi isterseniz ben izah etmeye çalışayım ama.
Yok yok. Ben söyleyeyim.
Asiye. Asiye. Asiye yavrum. Mine. Mine kızım yavrum. Yavrum. Niye ablanı da getirmedin kızım? Neden bana baba gel ablamı kurtar demedin? Niye canına kıydın benim yavrum? Niye? Niye? Niye?
Ay yavrum, yavrum. Kınalı kuzum. Gelinlik giyeceğine seni kefenlerimizi sereceğiz yavrum, yavrum.
Allah'ım ben ne halt ettim Allah'ım. Şu ellerim kırılaydı Allah'ım ben ne halt ettim, ne halt ettim, ne halt ettim ben? Oh yavrum, yavrum Asiyem, yavrum, yavrum, yavrum. Ay, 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 ay.